Merhabalar, on birinci sınıf hazırlık, on birinci sınıfı kapsayan on altı soru hazırladım. Bunları birlikte çözelim. Evet, sekizinci soruya geldik. Ne diyor? Analitik düzlemin üçüncü bölgesinde olduğuna göre üçüncü bölgede hem x hem y nedir? Negatiftir değil mi? Yani o zaman sekiz eksi iki n küçük sıfırdır. N eksi dokuz küçük sıfırdır. Değil mi? Şimdi devam edelim. iki n'i karşı tarafa attım. Eksi iki n'i. sekiz küçük iki n geldi. Her tarafı ikiye böldüm. dört küçük n geldi. Birinci eşitsizliğim bu. Buraya geldim. Bu eşitsizliğimi çözelim. N küçük dokuz geldi. İkinci eşitsizliğim bu. Bunları birleştirdiğimde ben ne olacak? dört küçük n küçük dokuz olacak. Yani n dörtten büyük, dokuzdan küçük. Hangi sayılarım var burada? beş, altı, yedi, sekiz. Toplamlarını soruyor. Burası on bir, yedi daha on sekiz, sekiz daha yirmi altı geldi benim cevabım. Evet, geçelim. dokuza baktığımda ne diyor? Noktalardan geçen doğrunun eğimini soruyor. Yani iki noktası bilinen doğrunun eğimi. Nasıl buluyorduk? Formülüm neydi? M eşitti y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'di. Burası x bir y bir, burası x iki y iki. y iki kaç? iki. Eksi y birim kaç? beş. Bölü diyorum. X ikim kaç? üç. Eksi x birim kaç? dört. Yani o zaman çıkardığımda burası ne gelir? Eksi üç bölü eksi bir. Eksiler gitti. O zaman eğimim kaçmış? üçmüş. Yani analitik geometri genelde biliyorsunuz ki formüllerden oluşuyor. Formülleri bilmeniz gerekiyor. onuncu soruya baktığınızda diyor ki eğim açısı kırk beş olan ve iki bir noktasından geçen doğrunun denklemini yazın diyor. Şimdi nasıl yazıyorduk?
Y eksi y sıfır eşittir m çarpı x eksi x sıfır. Ya da x bir filan da diyorlar buraya. Ne yapacağım şimdi? Eğimim ne? M. Eğim neydi? Tanjanttı değil mi? Tanjant kırk beş kaça eşit? bire eşit. Yani eğimim birmiş. Yazalım o zaman. Y eksi y sıfırım kaç? bir. Ya da y bir de diyebilirsiniz. Fark etmez. Eşittir bir çarpı x eksi x sıfır. Yani x eksi iki. Bunu düzenliyorum şimdi. Düzenlediğimde şuraya yazıyorum. Y eksi bir eşittir x eksi iki dedim. Y eşittir eksi biri karşı tarafa attım. Artı bir, yani x eksi bir gelmiş oldu benim cevabım. Denklemim y eşittir x eksi bir. Ya da şıklarda şöyle de olur. Hepsini bir tarafa da toplamış olur. Y eksi x artı bir eşittir sıfır şeklinde de yazabilir. Umarım anlaşılmıştır. <clears throat> Hadi bakalım devam edelim. on birinci soruda diyor ki bire beş noktasından geçen ve üç x eksi y artı dört eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi y eşittir mx artı n olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu doğruya paralelse o zaman bunların nedir? Eğimleri birbirine eşittir. O zaman ben şu verilen doğrunun eğimini bulayım, düzenleyeyim. Y'yi yalnız bırakayım. Şu tarafa attığımda üç x artı dört eşittir y. Bu şekilde yazdığınızda sizin eğiminiz x'in katsayısıdır. Yani üç. Demek ki eğim neymiş? üçmüş. E doğrusuna paralel dediği için ne olacaktı? Eğimler birbirine eşit olacaktı. Yani benim bu noktamın eğimi de ne olacak? üç olacak. Yani bir noktası bilinen ve eğimi bilinen doğrunun denklemi. Bir üstte yazmıştık bunu. Hadi yazalım. Y eksi y noktam kaç burada? beş. Eşittir eğimim kaç? üç. üç çarpı x eksi kaç vermiş noktamı? bir. Düzenleyelim. Y eksi beş eşittir. üçü paranteze de attım. üç x eksi üç. Bakın burada y'yi yalnız bırakmış. Ben de bırakayım. Eksi beşi karşı tarafa atıyorum. Y eşittir üç x artı beş olarak geçti. Artı iki mi geldi? Yani O zaman M dediğim sayı, bakın M burada. Eğim bu. Karıştırmayın. M dediğim sayı burada ne? üç. N dediğim sayı da nedir? ikidir. Bakın eğimler ne geldi? Eşit geldi. Paralel olduğu için. E bana toplamını soruyor. Topladığımda üç artı ikiden cevabım ne gelmiş oldu? beş gelmiş oldu. Hadi bakalım devam edelim. Parabolün tepe noktası bire A olduğuna göre A kaçtır diyor. Yani R K değil mi? R'yi bul. Burada R'yi bulduktan sonra M'yi bulacağız. Yerine yazdığımızda ne gelecek? A'yı bulmuş olacağız. R neydi? Eksi B bölü iki A'ydı değil mi? Eksi diyorum. B dediğim sayı ne? Bakalım B dediğim sayı eksi M. Eksi M bölü iki A. A dediğim sayı birdir. iki çarpı birden iki. Yani M bölü iki kaça eşitmiş? bire eşitmiş. Bakın R'sine bir vermiş. O zaman M dediğim sayı kaçmış? ikiymiş. M'yi iki buldum. O zaman denklemi şurayı sileyim karışmasın. M'yi iki buldum. O zaman fx fonksiyonunu yazalım. Fx eşittir x kare, m yerine iki yazıyorum. Eksi iki x artı üç. Ben x gördüğüm yere bir yazarsam neyi bulmuş olurum? A'yı bulmuş olurum. Yani K'yı. X gördüğüm yere bir yazıyorum. birin karesi eksi iki çarpı bir artı üç. Bu K'dır. Yani A. A eşittir diyorum. birin karesi bir. Eksi iki artı üçten cevabım ne gelecek? A eşittir iki gelmiş olacak. Tepe noktası R'ye K ya. O yüzden R K diye şu an söyledim size. Evet, on üçüncü soruyu şeklini vermiş. Sorusu parabolün denklemini yazın diyor aslında. Burada parabol denklemini yazın diyor bize.
Şurayı siliyorum. Parabol denklemini yazacağız. Şimdi tepe noktası bilinen parabol denklemini biz nasıl yazıyorduk? Y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K. Tepe noktasının koordinatları nedir? dörde ikidir. Şimdi bir yerine yazalım. Y eşittir A çarpı x eksi dördün karesi artı iki. Burası R, burası K'ydı bildiğiniz üzere. Şimdi benim neyi bulmam gerekiyor? A'yı bulmam gerekiyor. Denklemi çıkarmak için. Şu noktanın koordinatları nedir? sıfıra eksi iki noktası değil mi? A'yı buradan bulabilirim. Y'si eksi iki eşittir A çarpı x'i sıfır. sıfır eksi dördün karesi artı iki. Eksi iki eşittir A çarpı eksi dördün karesi on altı artı iki geldi. Karşı tarafa attım. Eksi iki oldu. Eksi iki eksi dört mü yaptı? Eşittir on altı A. Her tarafı on altıya böldüm. Eksi dört bölü on altı eşittir A geldi. Sadeleştirirsem A buradan ne gelmiş oldu? Eksi bir bölü dört gelmiş oldu. Bakın A eksi negatif, negatif olunca ne oluyordu? Kollar aşağıya doğru oluyordu. A da eksi bir bölü dörtmüş. Yani Y eşittir eksi bir bölü dört çarpı x eksi dördün karesi artı iki benim doğrumun denklemi. İsterseniz bu kare açılımını da yaparsınız. O şekilde de bulabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır. Burada doğrunun parabolün denklemini soruyor. Doğru diyor. Evet, hadi bakalım. Devam edelim. Eşitsizlik sorumuz var. Şimdi eşitsizlik sorusunda devam ediyorum. Bunun kökü nedir? Tek kuvvet, yani x eşittir üç. Köküm nedir? X eşittir eksi bir. Ama çift kuvvet. Çift kuvvette değişiyordu değil mi? İşaret değişmiyordu. Burayı çarpanları ayırırsam ne diyorum? X'e x diyorum. Çarpımları bana beşi verecek. Topladığımda da eksi altıyı verecek. Ne vardır? Eksi beşe eksi birdir değil mi? Bakın çarptığımda beşi verdi. Topladığımda eksi altıyı verdi. Yani o zaman çarpanlarım ne oldu? X eksi beşe x eksi bir.
Eşittir sıfır. X'im burada nedir? beştir. X'im burada nedir? birdir. Şimdi işaret tablomu çizelim. Her zaman küçükten başlıyoruz. Zaten şu paydadaki x'lerim dahil değil. Eksi bir dedim. bir diyorum. üç var. beş var. Eksi bir neydi? Çift kuvvetti. Yani tabloda işaret değişmeyecek. Bakalım x, x neyle başlıyorum? X'lerin katsayılarına bakıyorum. Pozitif artıyla başlayacağım. Hiçbiri nedir? Dahil değil. Çünkü burada eşitlik yok. Artı diyorum. Eksi, artı, eksi. Bakın işaret değiştirmiyorum. Çift kuvvet olduğu için. O zaman büyük sıfır dediği için artıları tarıyorum bu şekilde. Çözüm kümem ne olmuş oldu benim? Çözüm kümem eşittir. bir ile üç açık aralığı, birleşim beş. Bu taraf ne tarafa gidiyor? Sonsuza. beş sonsuz diyorum çözüm kümeme. Bu şekilde bakın çift kuvvet çift olduğu için işaret değiştirmedim. Eksi eksi oldu. Eksi artı yapmadım. Buna dikkat edin. Burada eşitlik olmadığı için şu eksi bir ile üçü dahil almadım, kapalı almadım. Bu bir ile beşi de niye kapalı almadık? Paydayı sıfır yaptığı için. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Geometri sorularına geldik. Çember. Bana ne diyor? X kaç derecedir diyor. Burası altmış derece ise bu yayın uzunluğu kaçtır? İki katıydı. Yani yüz yirmi. Bu yüz yirmiyi gören başka çevre açım var mı? Var. E, çevre açım D açısı değil mi? yüz yirmiyi gören çevre açım nedir? D açısıdır. Bu da kaçtır? Yarısı yani altmıştır. Doğru mu? E, burada bir üçgen var. İki iç açının şuranın yirmi beş olduğunu vermiş. İki iç açının toplamı bir dış açı. Yani x buradan ne gelecek? altmış artı yirmi beşten seksen beş gelmiş olacak. İki iç açının toplamı bir dış açı. Bakın Yayı göre çevre açım burası altmış yazdım. Aynı yayı görüyorlar. Bu altmışla buradaki altmış aynı yayı görüyor. Dikkat edin. Çemberin çapını soruyor. Şimdi çemberin çapını bulacağım. Yani A B'yi. Ben A ile C'yi birleştirsem, C ile de B'yi birleştirsem, çapı gören çevre açım kaç dereceydi benim? doksan dereceydi. Çapı gören çevre açım doksan dereceydi. Ben buraya K dedim. Buradan Öklit uygulayabilir miyim? Uygulayabilirim. doksan var, doksan var. Öklit'i uyguluyorum. altının karesi eşittir dört çarpı K dedim. altının karesi otuz altı eşittir dört çarpı K. Her tarafı dörde böldüğümde K buradan ne gelecek? dokuz gelecek. E K dokuz sa A B uzunluğum yani çapım ne oldu? dört artı dokuz oldu. dört artı dokuzdan cevabım ne gelmiş oldu? on üç gelmiş oldu. Umarım sınavda işinize yarar, işinizi kolay, kolaylaştırır. Görüşmek üzere.